Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight üçte yeni bir güncelleme daha gelmiş. Açıkçası ben Google Play'e girdim de güncelleme göremedim ama oyuna giriş yaptığımda yirmi altı dakikalık bir bakımla karşılaştım. Bir on on beş dakika sonra girdiğimde bu şekilde bir yazı geldi. İlk seviye hiçlik bossların zorluğu azaltıldı. Aktif bir hiçlik baskınında eyleme geçmemenin cezası arttırıldı. Hiçlik bossları dövüşlerinde tüm ilgili avantajlar için zehir oranı azaltıldı. Bazı hanedan avantajlarının etkinliklerinin silahsız saldırılarla değil özel hareketlerle devreye geçmesine neden olan hata düzeltildi. Hanedancı avantajı yükselen gelgit verimliliği arttırıldı diyor. Şimdi şuna daha sonra diyelim, ejderha dersi gelmiş kardeş. Ejderha dersini daha önceler yaptığım için yani seti bilene var yani, gördüğünüz gibi. Hiç geçen etkinliği oynamadım. Oynamamı isteyenler oldu. Ben açıkçası video dışı bile oynamadım. Ve bayağı bir sekizli dövüş gelmiş galiba. Bir maratona bakalım. Maratonda ilerleme maratonu gelmiş. Ee, gölge yükselt. Ee, bunu yaparız galiba. Burada kristal maratonu bitti aldı. Yenisi gelmemiş. Hiçlik maratonu var. otuz beş dakika yazıyor. Bitmek üzere bunlar. Dövüşçünün maratonu. Şimdi baskınlara bir girmek istiyorum. Değişiklik olduğu söyleniyor. Kardeş bir dakika. Birinci seviye bir girelim. Düşürülmüş mü? Bir dakika, ben bir düşünmeye çalışıyorum da. İlki on beş bindi doğru. İkincisi otuz bindi. kırk bindi. E, bir düşüklük var olduğu söylendi ama öyle bir şey yok şu anda. Baskına bir girelim. İkinci seviyeden girmeyi düşünüyorum. Oyunu oynayan az kişi var gibi sanırsam, zor baskına giriyoruz açıkçası. Bakalım baskında neler olacak. Bu arada otuz beş dakika sonra acaba baskın sıfırlanacak mı? Şimdi hiçliğin yardımcısında aslında e, bir tane üçüncü boss vardı. O boss'la bir kere dövüştük. Onun dışında bu boss'larla defalarca dövüştük açıkçası. En zorlar hiçliğin yardımcısı gibi geldi. Bir anda bakın arkanızda ışınlanıyor. Ee, sürekli kaçtığı için. Ee, o yönden zor yani. Onun dışında bir zorluğu yok gibi gördüğünüz gibi. Sadece geleceği gideceği yerleri bildikten sonra bu şekilde bayağı bir dövdüm yani bu sefer. Kardeş bak, aynı hareketleri yapıyorum. Sen de aynı hareketleri yapıyorsun. Ben seni öğrendim. Bak bak bak. Aa, süre bitmiş. <laughs> Ben de diyorum niye basmıyor tuşlar. Bazen basmıyor ya tuşlar. dört bin vurdum gördüğünüz gibi. Ben anlamadım ya. Demek ki güncellemeden hiçbir şey anlamadım. Ya yapılmadı güncelleme ya da şu anda bug olabilir mi? Oyuna çok değişiklik gerekiyor tabii ki. O dövüşte olana keşke şu kılıçlar görüyorsunuz değil mi? O kılıçlar dövüşteyken gözükse. E, dövüşten çıkınca yeşil bir buton olsa, yani o aktif olduğunu göstermek amaçla. Bir de oyundan kaçarsa, yani oyundan tamamen çıkarsa da ya da dövüşmüyorsa onlara hem ceza verilse orada dediği gibi, hem de çıktığını belirten kırmızı bir aktiflik şeyi olsa çok güzel olur. Dövüşerken dediğim gibi kılıçları çekmiş olsa çok muazzam olur.
Onlar gel-, ne, ne, gelir ama ne zaman gelir bilmiyorum. Yeraltı muhabbetine girdiniz ama çok eksikler var cidden açıkçası. Yani neden, yani koskoca dediğim gibi Shadow Fight iki örneği var. Yani yapımcı firmaları da aynı. Neden böyle bir, e, şeylik var, eksiklik var anlamış değilim. Oyun sonu oyunda kaç vurduğumuz gözükmüyor. Puanlama hiçbir şey gözükmüyor. Garip yani. Savunmadan çık, savunmadan çık. dört bin vurmuştuk. Bu sefer bakalım dört bin üzerine vuramadık galiba ya. Deminki dövüştüğümüz dövüşe, e, dövüşemedik sanırsam. yedi bin aynen dövüşememişiz. Şu anda kimse iyi değil ya. Cidden kimse iyi değil. Biz tek başımıza taşırsak taşıyabileceğiz. Evet, hiçliğin yardımcısı. Tekrardan dövüş. Her round dört, dört, dört bin dört bin vursak, e, tek başıma keserim de. Ama her round olmuyor. Bak şu adam bir savunmaya girmeye başladı mı da çıka, çıktı yok. Ve bu round kötü bir dövüş sergilemeye başladım. Artık açılmam lazım. Şimdi köşedeyiz. İyi denk getiremedi. Hadi. İşte bu, yere yapıştırdık. Şurada bir sıkıştırmamız çok iyi iş yapar. Hadi be. Ha, gölge özelliğini aktif etmeye çalıştım ama olmadı. üç dakika kaldı ve bunların keseceği yok gibi ya. Şundan on beş tane varmış. Alak bari. Ondan bari atak. Kötü bir ekibe denk geldik cidden. Şunu ıskalamadan vurmam lazım bu atıcıyı. on beş tane olan. Bir de hasar X muhabbeti dediğimiz gibi gelse çok güzel olacak. Hala. Şu an güzel sıkıştırdık. Yapma be. Yakındık. Güzel, onu vurabildik.
Hadi be, şu son saldırı savunmadan denk getirmesi iyiydi. Güzel gittik. Bak derecesine az da gittiğini görebildik. Zaman doldu. Bir dakika kırk saniye kardeş, ben kırk beş saniyeliğine girdim ama on bin. Son mücadelem belki bu kırk beş saniye. Oyuna gir çıktılar zaten bayağı bir zaman kaybediyoruz sanırsam. İki kere daha dövüşe girebilirim diye düşündüm ama belki bu son... Hadi be. Tuşum kilitlendi. Hah. Şu yani. Hadi bakalım. Güzel, onu da vurabildim. Iskalama şansım yoktu. Hadi. Şunu bir kere atabiliyoruz. Hadi be. Savunmada denk gelme. Tuşa çok basıyorum, umarım kötü kötü sesler gelmiyordur. Hadi be. Biraz daha devam edebilsek güzeldi. yirmi iki saniye kaldı. Hemen girsem acaba alabilir miyim? dört yüz kırk üç kaldı. Az bir şey kaldı. Onu da kesemezsek yazık olur açıkçası. Hadi bakalım. İşte bu. İşte bu. Atıcım on, yani atmam onu bitirdi. Mükemmel. Son saniye belki. Son saniye aldık. Kıl payı. on üç bin kestim. Yani diğerlerinde hiçbir şey yoktu yani. Komple neredeyse ben kestim ama diğerleri sonra ufaktan da açılır gibi oldu galiba. Evet, lider olarak bitirmeyi tamamladık ve ikinci de altı bin vurmuş bu arada. Yani birçok kişinin puanları geç hesaplanıyor. Bak puan konusunda da bir sıkıntı var oyunun. Şöyle ödüllerimizi alarak devam edelim. Şu anda burada dö-, yapılacak bir dövüş yok. beşinci seviyeye kadar gidip gitmeme konusunda kararsızım. Şu Ejderha Hoca'ya bir gireceğim. Video bayağı uzayabilir. Ejderha Hoca'dan şöyle hızlı bir şekilde. Hatta şöyle kayıt ol diyelim. İlk üç o boss'a kadarki yerleri olmadı keseceğim. Evet, Ejderha Hoca'ya geldik. İlk dövüşümüz olacak bu. Buraya kadarki kısımları zaten, e, videoda dediğim gibi keseceğimi söylemiştim. Çünkü uzamasın diye. Zaten Ejderha Hoca da kolay gelecek ama Ejderha Hoca'dan sonrakiler bakalım nasıl gelecek. E, biz bu aralar az acı veren kabusa taktık gibi. Bir de acı veren kabusun iki yüz, e, şey yeteneği vardı. Vurma yeteneği mi ne, öyle bir şey yapmıştık geçenlerde. Mükemmel ilk round. Ejderha Hoca ikinci round. Alttan geçtik gittik. Şimdi şöyle kafadan.
Hadi be, niye basmadın tuş? İkinci mükemmel alıyorduk, tuş basmadı be. Evet, Ejderha Hoca rahat gidiyor şu anda. Üçüncü round. Şimdi şöyle saldırılarımıza devam. Ama oyun sesleri biraz açmaya çalıştım. E, sesimi bastırmıyordur. Var ya, üç perfect'le çıkabilir, çıkabilirmişiz biz bu dövüşten. Şimdi Ejderha Hoca'nın diğer korumalardan devam edelim. üç dört round daha burada dövüş yapacağız. üç dört dövüş daha yapacağız. Bakalım talebe karşısında neler olacak. Güzel. Altından geç gitmedik. Şimdi biz boşa saldırdık ama. Savunmadan çıkar mısın? İşte bu. Talebeden de mükemmel alıyoruz. İkinci round. Bakalım neler olacak. Güzel saldırı. Şimdi şöyle dön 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 dön. İşte bu. Şimdi bacaktan geliyorum. Sen de onu düşündün galiba. Aynı şeyi düşünmüşüz. Şöyle bir. Evet, yani o kadar aksiyona girmemize gerek yoktu. Sonuç olarak yine mükemmel alıyoruz. Hepsinde genel olarak yetenekli dövüşçü diyor. Ee, galiba bunlarda bir özellik yok. Yeni bir talebe. Talebe talebe devam ediyoruz. Şimdi deminki iki round mükemmel attık. Bir tek hadi be. Tam konuşmamı yapıyordum ama bu saygısızlık. Konuşurken yapılır mı bu? Ee, sadece bizim bir tek göl, e, Ejderha Hoca'yı bir round kaçırdık. Orada tuşun basmamasından kaynaklandı. Bazen elim terlediği için sıkıntı yaşayabiliyorum. İkinci round. Talebeden de demir yemeseydik darbeyi. Bunda da mükemmele gidiyorduk. Güzel. Onu yapacağın belli bir şeydi. Bak bak. Yukarı çektim oku. Sana şöyle döne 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 gelirim. Ama sen de savunmaya geçmesen iyiydi be. Suratıma tekmeyi vurdu be. Bundan mükemmel alamıyorum çünkü sürekli savunmaya geçiyor. Güzel. Yani be, bir vuruyoruz bizden uzaklaşıyor, köşeye gidince hemen savunmaya geçiyor. Hızlı bir şekilde savunmaya geçebiliyor. Evet, son talebeyle sonrasında tek şeye geçeceğiz. Ee, Ejderha Hoca'ya geçeceğiz. Bakalım burada neler olacak. Dönerek ha, ben de dönerek geliyorum. Kritik vurdum bu arada. Yarısını da boşa salladım. İkimiz boşa saldırılar yapıyoruz.
Güzel. Ama ben de şu... Hadi be. Yapma be oyun. Ad... Çok garip garip hareket etti ve mükemmeli kaçırdık be. Şu an onu yenebileceğimizi bildiğimiz için mükemmeli kovalıyorduk ve mükemmeli kaçırdık. Şimdi ikinci round. Yapma be. Altından geçtik gittik resmen. Nece bu ya? İlk rounddur karşılaştığımız kişiler. Oo, silahımı da düşürdü. Oha oha. Yok artık. Hadi be. Evet, bir anda sürpriz yaparak bizi iyi bir dövdü. Gölge özelliğim var. Kullanmayacağım şu anlık ama silahımı düşürebiliyor işte, o sıkıntı. Kullanmayacağım, hadi bakalım. Silahım düşerse o zamana kadar düşünürüz. Aslında kullanarak mükemmel yapabilirdim. Bir de ben orada kaçarken nasıl o darbeyi aldım? Kaçamadım daha doğrusu. Mükemmel alabilirdik be. Mükemmel var ya, orada benim şu hareketlerimden birini yapamayıp kaçamamam oradan ya da ondan dolayı mükemmel gitti. Bakın hiç canım bile gitmedi. Orada bir dokunması bitirdi. Hadi bakalım boss karşısında neler olacak. Ejderha Hoca'ya karşı ilk round. Evet, alttan geçiyoruz. Şimdi güzel dövüyoruz. Mükemmel gelecek mi Ejderha Hoca'dan? Hadi be! Kıl payı ya, kıl payı, kıl payı. Kıl payı, kıl payı yok artık. Kombinasyonu yakaladı. Lan vursana! Yanlış tutan basıyorum. Var ya, <laughs> mükemmele geç bizi alacaktı bir kombinasyona devam etse. İkinci round. Şimdi yakaladım seni. Şimdi yakaladım seni. Hadi bakalım. Ona da izin vermedim. Ama onu yapmasan iyiydi. Yapma yapma, işte bu, işte bu. İşte bu be. Mükemmel alıyoruz. İkinci roundda başardık bunu Ejderha Hoca'ya karşı. Evet, üçüncü round. üç sıfır mı geliyor? Bu sefer alttan geçmedik. Bu sefer yakaladık, vurduk. Bir dakika, ben gölge formuna mı geçmişim? Yapma be. Kazara orada gölge formuna geçmişim. Ben de diyorum ne oluyor ya. Vay, var ya, yine mükemmeli ucunda verdik. Ucunda bakın, yine ucunda verdik. E, yapacak bir şey yok. Evet, Ejderha Hoca'yı yendik. Normal modda. Büyük moda da bilet gelirse girmeyi düşünüyorum. Hemen şunları, ödülleri toplayalım. Reklam izlemeye girmeyeceğim. Çok az e, şey verdi. E, şimdi Glenn'den konuşmalar var. E, S sistemi de bir açalım.
doksan bir kestik. Güzel. Evet, bunlar çıktı e, paketten. Şöyle devam. Burada ilerlemeler olmuş ve bir tane de bilet gelmiş. Onu da toplayalım. Yavaştan bir videomuzun daha sonra gelen bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.